Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
Evet arkadaşlar, yeni bir AcaMedya tanıtım videosuyla beraberiz. Bu ilk izlediğiniz video olabilir ama YouTube kanalımızda seksen küsur farklı araç videosu var. Siz de kendi aracınızın detaylı tanıtımını oradan izleyebilirsiniz. Aracımız Mercedes C iki yüz iki bin, iki bin yirmi iki model, full bir araç. Android Auto'ya bağlıyız. İster kablolu ister kablosuz bağlanabilirsiniz. Programımız bunu desteklemektedir. Şöyle Android Auto'nun içerisine giriyoruz. AcaMedya uygulamamıza basıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen aracın kendi ekranından yönetebildiğimiz bir sistem. Şöyle alt menüleri açalım. Şurada klasörler bölümümüz var. Klasörler bölümü telefonun dahili hafızasında yer alan bir bölümdür. Bunun içerisine atacağınız video, film, klip tarzı uygulamaları hiç internet olmadan direkt oynatabilirsiniz. Şöyle hemen bir fragmanımıza basıyoruz. Hiç bekleme, donma, takılma yapmadan direkt oynamaya başlar.
Have you given any thought to where this lands?
İleri geri alırken hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Hemen biraz ileri alalım.
The table will never stop.
Gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde geçer. Tam ekran olarak oynatmaya devam eder arkadaşlar. Bu programımızın özelliklerinden bir tanesi. Hemen sırasıyla diğer özelliklerimize geçelim. Videomuzu durduruyorum. Ee, şu anda Google internetimiz var. Bildiğimiz Google internet Chrome sayfası. İstediğiniz web sayfasına buradan giriş yapabilirsiniz. İstediğiniz gazeteydi ya da haber sayfasıydı buradan okuyabilirsiniz. Aratma yaptırabilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz yine aşağıdan YouTube'umuz var. Şöyle YouTube'umuzu seçiyorum. YouTube'umuzun ana sayfası var. Üstten Gmail hesabınızı girebilirsiniz. İsterseniz girmeyebilirsiniz. Videoları, reklamlarını otomatik atlatmaktadır. Şöyle bir video daha açıyorum.
Arkadaşlar bu videoyu dikkatle izleyin ki ileride bu arabanın başına gelen sorun sizin başınıza gelmesin.
Tam ekran yapalım. İsterseniz video kalitesini de ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz çözünürlükte seyredebilirsiniz. Biraz sesini kısalım.
Bir araba ama üç farklı kilometre.
Evet arkadaşlar, bu da YouTube özelliğimiz. Tekrar durduralım. Ana sayfamıza dönelim YouTube'un. Aratma çubuğundan istediğiniz videoyu aratabilir ya da ana sayfaya gelen hazır videolardan birini seçebilirsiniz. Bir diğer özelliğimize geçelim. Televizyon özelliğimiz. Şöyle dokunduğumuzdan bir e, televizyon ana klasörü gelir. Şöyle üzerine dokunalım. Gruplar açılır. İçerisinde Türk Spor, Ulusal'dı, yerel kanalda, haber kanalları, aklınıza gelebilecek bütün yerli, yabancı ve şifreli kanallar içinde yer almaktadır. Şöyle sırasıyla spor kanalına bakalım. En bilinen BeinSport. Şu an bir maç özetini veriyor. Dün akşam oynanan Beşiktaş maçının özetini veriyor gördüğünüz gibi. Biraz da ses verelim. Bu bir canlı yayındır. Hiç takılmadan canlı yayında izleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen durduralım. Başka bir bölüme bakalım. Ulusal kanallarımıza bakalım. Şöyle istersek logolarıyla beraber de görebiliyoruz. Hemen Show T V'ye bastık.
Seni nasıl yendiğim gün, onu asla unutamam.
Bir sonraki kanala atlamak istersek arkadaşlar şuraya dokunmamız yeterli.
Yenildim.
Bu sefer H D'si, S D'si internet paketine göre olan gruplar var içerisinde. Tamamını görmek istersek durdurduk. Geri yaptık. Ulusal kanalları listeleyelim tekrar. Şöyle aşağı doğru indikçe ulusal kanallar, müzik kanalları, yabancı kanallar, ülke kanalları, Netflix'ler, BeinSport'lar sırasıyla gider arkadaşlar. Hemen şöyle paralı platformlardan bir şey bakalım. Şurada Netflix gördüm. Netflix'ten bir şey bakalım. Witcher'lar varmış. Ee, aşağı doğru iniyorum. Bir tanesini rastgele tıkladım. Bu paralı, paralı platform Netflix. Gördüğünüz gibi anında bunu da açar. Hiçbir ücret ödemeden buradan seyredebilirsiniz rahat bir şekilde. Neyse arkadaşlar.
Bu nasıl? İyi oldu
İyi tutturdum.
Ama e, nazikçe reddetmeliyim.
Tamam. Fikrini değiştirirsen beni genelde müzik sınıfı D'de bulabilirsin.
Evet arkadaşlar, başka bir platformdan hemen bakalım. Aşağı doğru tekrar iniyorum. Apple T V var, Exxen T V var. Exxen T V'den konuşanlar varmış. Şöyle aşağı doğru yeni bölümlerinden bir tanesine bakalım. Ekrana dokunduk, tam ekran yaptık. Gördüğünüz gibi konuşanlar programı Exxen T V'den direkt hemen açılıyor. Fragmanı bu şekilde. Biraz ileri alalım. Yayın gerçi başladı şu an. Biraz ileri aldım. Canlı yayını ileri aldık şu an. Gördüğünüz gibi hiç takılmadan, beklemeden bu da geldi yerine.
Adın ne? Burcu. Ne iş yapıyorsun Burcu?
Hiçbir iş yapmıyorum, ev hanımıyım.
Sen burnu kalkık gibi olan ama kalkık olmayan kız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi AcaMedya uygulamasında aracınızın orijinal ekranına ve yazılımına hiç müdahale etmeden Android Auto üzerinden bütün bu uygulamaları çalıştırabiliyoruz.
Palyaçolara burun takarsın ya.
Siz de bu hizmetten yararlanmak isterseniz AcaMedya YouTube kanalından,
Kızın burnunu öyle yapmışlar ya.
Ama bu yeni oldu yani.
TikTok'tan, Facebook'tan, bütün sosyal medya kanallarından bize ulaşabilirsiniz.
İki ay sonra falan biraz daha iyi oluyor.
Kime oldun estetik ameliyat?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ya onu söylemeyeyim. Saygı.